Valla bu da aynısı.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Asya yine Magic Mix sihirli kazanı yapacak bu akşam bize.
Evet.
Malzemelerini açıyor şu anda. Çok heyecanlı. <laughs>
Hadi babam açabilirsin. Baba hadi ya.
Malzemeleri yerleştirsinler. Yapmaya başlayacağız hep birlikte.
Hadi. Altı tane var.
7.
Önce paketlerimizi hazırlayalım, açalım.
İsim ne istiyorsun?
Sonra geç kalmayalım komutlarda.
Ne isim istiyorsun?
Cico Bey. Ay pardon.
Magic Mix'e isim vermeye çalışıyor Asya şu anda. <laughs> Çok düşündün hadi.
Hadi.
Kız.
Geçen gün diyordun ya bu sefer pembiş koymayacağım, başka bir şey koyacağım diye. Ne olsun ismi?
Şeker.
Düz.
Şeker mi olsun? Güzel bir isim, Şeker.
Pembe şeker.
Pembe şeker.
Hadi şeker.
<laughs>
Sadece şeker. Peki tamam bak ismimizi yazdık.
Tamam.
Bunu böyle koyalım ki hazır olsun bu.
Suyumuzu döküyoruz.
Açmıyorum.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Suyumuzu döktük.
Karıştır bakalım kızım. İlk komut geldiği zaman ben vereceğim sana.
Tamam. Sen parmağını göster. 1, 2, 3.
Dök.
Karıştır anneciğim. Karıştır kızım.
Ay benim şey oldu. Ay.
Karıştır anneciğim. Karıştır, karıştır. Devam, devam, devam.
Aklım onda kalıyor. Bekliyorum.
Şimdi 3 numarayı döküyorsun anneciğim.
Babam söyledi.
İstersen bunu tutayım. Öyle iki elinle dök.
Dök bakalım.
Dök. Kenarlara dökme.
Vay canına.
Kenarlara dökme.
Midem bulandı.
Karıştır. Karıştır. İyice karıştır.
Hiçbir şey görünmüyor. Köpük oldu.
Bir saniye bizi bebeğim. Bir saniye bebeğim. Bana bir bırak.
Anne köpük oldu.
Bekle kızım. Vur.
Ay köpük geldi.
Bekliyoruz şimdi anneciğim.
Bekle.
Bekliyoruz.
Bekle. Bekle karıştırma. Al bunu at içine. Yonca yapma.
Kaç numara?
4. At kızım.
4 numara Yonca.
At.
Bu kadar köpüğün içinde tabii kaybolur.
4 numara sihirli tüymüş aşkım.
Niye önce sihirli tüy işte, neyse artık. Devam et kızım, karıştırmaya devam et.
Karıştır.
Ama bak taşırıyorsun, taşırmadan.
Karıştır, karıştır.
Neden taşımıyor?
Fokur fokur kaynıyor bu ya. <laughs> Asya.
Yemek yapıyorum çünkü.
Karıştır.
1, 2, 3.
Güzel.
Komut ne?
Komutumuz geldi. 5 numara köpük çiçeğini atıyoruz içine.
At bakalım. Karıştırmaya devam et.
Şimdi iyice karıştır, iyice karıştır.
Belli.
Onun iyice erisin içinde.
Devam et. Karıştır ki erisin. Çok erimeyecek zaten. Bekle, karıştırma. Kalsın. Önemli değil. Önemli değil, kalsın. Karıştırma. Komutunu bekle.
Şimdi sırada kristal mücevher var.
Al bakalım. At. Ver bunu tutayım. At. Direkt ortaya tut at.
Elime alacağım.
Yok, direkt ortaya tut at.
Elime alacağım.
Ama vaktin geçiyor.
Karıştır, karıştır, karıştır. Karıştır anneciğim, hızlı karıştır Asya'cığım.
Hızlı karıştırırsam taşar.
Bir şey olmaz anneciğim.
Ama taşarsa bozulur.
Hızlı karıştırman lazım ki. Komutu bekle anneciğim. Şimdi isim parşömenini atıyoruz. Yani ne koymuştuk ismine? Ne koymuştuk ismine?
İstemiyorum.
At bakalım ismini içine.
Magic
Şeker. Pembe şeker.
şeker.
At ve karıştırmaya devam et kızım.
Gelmek üzere Asya.
Yok, daha var. Devam et karıştırmaya.
Daha yapacak mıyım?
Hı hı. Devam et. Devam et, devam et.
Sihirler sende mi sadece?
Mutsuz bir sihirbaz görüyorum karşımda Asya. <laughs> Okus pokus. Asya okus pokus yapacak şimdi.
Devam et karıştırmaya.
Hokus pokus. Birazdan Magic Mixies gelsin. Ne zaman arayacak bunlar ya? Kırsam mı? Kırılmıyor ki.
Tamam, artık karıştırma.
Okus pokus. Geliyor Asya.
İzle.
Geliyor Asya, geliyor.
Bir şey görmüyorum.
Elini çek kızım.
Aa, su geldi. Kedi geldi.
Okus pokus. Asya sihir yaptı. İçinden ne çıkacak bakalım şimdi.
Evet, ellerinle. Evet, gelmesini dile. Çağır onu. Çağır, oraya bak, oraya bak, oraya bak.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Minoş.
Oraya bak, oraya bak.
Hiç gözünü ayırma.
Vay, geldi.
Bekle, çevirerek alacağız. Tamam, tamam, tamam. Çevirerek alacağız. Al bakalım.
Merhaba şeker, pembe şeker.
Göster annene.
Göster bakalım bize pembe şekeri.
Gel. Çok tatlı.
Asya'nın pembe şekeri.
Islandı.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.
Su nerede?
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.